Arkadaşlar merhaba. Bu konu hakkında aslında daha önceden birazcık fikrim vardı. Başka bir podcast'in içerisine iliştirecektim ama sonra düşününce bunun kendine has özel bir podcast olması gerektiğine karar verdim. En iyi kod, en güzel kod, en performanslı kod hiç yazılmamış koddur arkadaşlar. Dışarıdan böyle biraz size enteresan gelebilir. Kulağa birazcık farklı geliyor sektörün dışındaki arkadaşlara ya da yeni başlayan arkadaşlara. Ancak biraz işin içine girdiyseniz bana hak vereceksiniz. Özellikle yolun başındayken biz çok kod yazmayı marifet sayıyoruz. Ya abi işte bir class yazdım, bir Java dosyası 1000 satır. Hatta böyle 15-20 sene öncesine doğru gidersek bazı şirketlerin ilanlarında vardı böyle şeyler. Yani işte üniversite mezunu şunu şu şekilde işte bitirmiş, 200 bin satır kod yazmış <laughs> şeklinde parametreler vardı. Son derece anlamsız, saçma bir parametre. Nitelik nicelik mevzusu yani 1000 satırda yazacağın sen bir şeyi nesne yönelimli programları mesela uygun bir şekilde kullanırsan 30 satırda da çözebilirsin. Bu şimdi böyle size çok farklı gelebilir ama birçok aslında uzun yazılmış class'ların vesairelerin kökeninde işi bilmemek yatıyor arkadaşlar. Doğru kullanmamak, elimizdeki araçları doğru kullanmamak yatıyor. Yani dediğim gibi bir 1000 satırlık kod bile yeri geliyor 30-40 satıra düşürülebiliyor. Bunları çeşitli işte best practice'lerle, solid prensiplerle, nesne yönelimli programlamanın temelleriyle yavaş yavaş ustalaşarak çözebiliyoruz. Bunların dışında çeşitli kod analiz tool'ları da var. Tek tek isim vermeyeceğim. SonarQube bunlardan bir tanesi. Sen mesela Google'a Code Quality Check Tool şeklinde yazdığın zaman bir sürü araç geliyor. Bunlar senin kodunda analizler yapıp sana yönlendirmeler de sunuyor. Bak şurada şunları tekrar etmişsin. Şunları şu şekilde bir işte fonksiyonun içine alsan daha iyi olur. Şunları şöyle enkapsüle etsen daha iyi olur gibisinden. Böyle böyle şeylerle size geliyorlar. Arkadaşlar her yazılan yeni kod yeni bir test maliyeti demek. Yani yeni yazılmış her şeyin bir test maliyeti var. O test maliyeti bir olgunlaşma maliyeti. Yani günün sonunda sizin cebinizden çıkacak bir para. Şirketseniz şirketin cebinden çıkacak bir para. Haliyle siz bir daha önce test edilmiş, reusable, tekrar kullanılabilir komponentini kullandığınızda bu test maliyetinden yırtmış oluyorsunuz. Yani Hazır yazılmış bir şeyi kullanarak hiçbir şey yapmadan, hiç kod yazmadan çok performanslı bir şey elde etmiş oluyorsunuz. Mantalitesini biraz kavramak zaman alabilir yolun başındaysanız ama sadece şöyle bakın. Hali hazırda test edilmiş bir şeyi kullan. Sen de yazacağın zaman reusable şekilde şeyler yaz ki bu test maliyetlerinden, olgunlaşma maliyetlerinden kendini kurtar, şirketini kurtar, daha fazla tasarruf et. Evet, toplamak gerekirse arkadaşlar çok kod yazmak marifet değil. Yeri gelecek iki düşünüp bir kod yazacağız. Yani kodun tasarımı diye de bir şey var. Tasarım deyince biz hemen işte renkler, fontlar vesaireler gibi düşünebiliyoruz ama kod tasarımı da diye bir şey var. Yani bir algoritma tasarımı. Yeri gelecek işte code review'larla, pair programming'lerle biz bu kodu daha nasıl optimize edebiliriz? Daha nasıl kompakt bir hale, daha akıllı bir hale getirebiliriz? Bunlar üzerine kafa yormamız lazım. Ninja yazılımcı olmak yolunda. Anahtar kelimelerimiz tekrar nesne yönelimli programlamanın temelleri, solid prensipler, işte code quality check tools ve işte reusability aslında buradaki en önemli parametre. Yani bir yazılan komponentin tekrar tekrar kullanılabiliyor olması şeklinde toplayabiliriz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere arkadaşlar.